Yukarıda bu ara Arda Turan gibiyim. Yeni arabamı çarptım lan, Enes Batur gibiyim.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben P K R kırk dört. Bugün sizlerle beraber toplu troll yapacağız. Oğlum masayı kıracaktım. Kanka oğlum delirmeyin. Tamam beyler geç S T S S S. Oğlum S T S lan lan sen kime sıkıyorsun? Beyler S T S. Aa, beyler ee, bir kelime işareti getirin.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Kelime işareti getir. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abdühü ve resul. Tamam beyler daha daha belli olmasın diye vurdum arkadaşlar. Valla P K K'lı değiliz. Oo, ne oluyor kanka burada? Komutanın abi işim var. İşin e, nedir? Açıklaman lazım. Beyler komutana zorbalayın. İşin iş nedir? Açıklaması lazım. İşin nedir? Açıklaman lazım. Adamın işi. Yok hayır, işini söyle de. İşin ne kanka? Oğlum burada niye o kadar kalabalık? Beyler kaçırsak oğlum arkada paşalar falan var beyler. Ben biraz geriye çekileyim. Sıkıntı arkası. Gelin beyler eğitim. Oo, babalar geliyor. Beyler böyle S M alımına bir girelim bakayım ben. S M alımı o hostunu alıp kaçırıyorum beyler. S M alım hostunu. Toplu troll. Anası ki paşa geldi. Beyler paşa geldi, baba kaçar oradan. Benim yanıma gelme, gelme benim yanıma. Gelme benim yanıma. O beyler S T S'ye gir, ben çekiyorum sizi. Paşa geldi, baba kaçtı ya. Şu an paşa oradan birisini banlayacak bu arada. Yaklaşayım bakayım ne oluyor orada. Dağılın. Oha kanka sıkıyorlar mıkıyorlar beyler, ben kaçayım ya şuradan. Paşa maşa var beyler. Beyler ben be base'e gidiyorum. H K K base'e gittim. H K K base'e gelin beyler. H K K base'yi trolleyelim toplu. Kanka bizle beraber Berat Kap... Oğlum kime sıkıyor? Bu size mi sıktı kanka? Gel buraya. Niye sıkıyorsun? Niye niye sıkıyorsun? Beyler tuttum bunu ya. Neden? Vurdun. O mu paşa mı inşallah değildir lan. Tam değilmiş. Neden vurdun? Neden vurdun T S K'yı? Adamlar troll. Allah Allah, sen mi biliyorsun bunu? Ya sen de bir siktirip gitsene reisim ya. Allah Allah. Hala vuruyor, hala vuruyor. Banlatıyorum, banlatıyorum. Ee, kayıtı aldım. Lan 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 lan. H K K geliyor, H K K geliyor. To atmış. Banlatıyorum kardeşim. Kaydı aldım. Beyler bir anda T S K base'e geri gideceğim. Aynen. Aynen. O şarkı olan aynen mi yoksa ay, ay, e, paşada sizsiniz falan mı yani? Kafeteryaya gelin beyler. Yani trollsün. Kardeşim. Banlanıyorsun.
Troll yapmayın arka. Oh, Eka gel. Beni tutmasın da ne yapıyorsa yapsın ya. Kaçtım beyler kafeteryaya. Al güzelmiş. Beyler şunu bir rencide edin. Sabahtan akşama kadar yani bir ta oynuyor. Şuna bir rencide edin. Bir rencide. Hani şey Selena'daki neydi ya? Neydi? Selena ismini söyleyin. Onun ismini söyleyin Selena'daki. Adı neydi ya? Bir onu söyleyin. Ona göre bir örnek vereceğim. Selena'daki Selen tam Sikim. Efendim paşam. Efendim. Bu adam Enes Peker'e kırk dört. Bu adam Enes Peker'e kırk dört. Bu S M Enes S M Enes Peker'e kırk dört. Beyler bana Enes Peker'e kırk dört deyin anlamasın. Hayır. Hayır. Haşa. Enes Peker'e Enes Peker'yi buldum. Ticket açtım zaten. Troll yapmıyorum oğlum, ne alaka ya? Troll mü yapıyorsun? Yo, Enes Peker'yi bulduk hocam yani. Yal-, yalan. Hayır, Enes Peker'e kırk dört Y G Z Enes Peker'e kırk dört deyin beyler. Enes Peker'e kırk dört Y G Z ne? Y G Z deyin anlamasın. Paşam ticket açtım zaten, açtım zaten. Adam, adam Enes Peker'e kırk dördün ta kendisi. Y G Z Enes Peker'e kırk dört. Bak takipçilerine Y G Z Enes Peker'e kırk dört dedirtiyor.
Senin ananı avradını sikim ben ya.
Bak takipçilerine Enes Peker'e kırk dört diyor paşam. Banlayın ya. Paşam Y G Z Enes Peker'e kırk dört dedirtiyor. Banlayın. Tamam beyler ben gidiyorum ya. Paşa hiçbir şey demiyor. Banla, banlayınız. Banlayın paşam. Paşam yapmayın paşam. Paşam banla paşa banla. Sana lan paşa banla şu adam artık. Banlayın paşam boş ver dağıl. Tamam beyler gidin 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 dağılın dağıl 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 dağıl. İki dakika dağılın sonra bir, bir çağırdığımda gelin bak ölmeyin ölmeyin çağırdığımda gelin. Ölmeyin oğlum. Bu Berat Berat Kaptan T R Enes Peker'e kırk dördün ta kendisidir. Zaten fark ettiyseniz toplu troll yapmaktadır. Erkek ağlamaz yani yalanlıyor. Bir çocuk, bir tane paşa gördüm bali çekiyor. Fark ettiyseniz yani. Karı şef geliyor. Kant var T S K'larla geziyor. Allah Allah geri zekalı mısın paşa? Enes Peker'e kırk dört de hep öyle yapıyor. Toplu troll yapıyor. Evet evet. Aa beni savunuyor.
Enes abi, Enes abi. Enes abi, abi vur, vur abi. <laughs> Bu kim lan? Ya T S K'larla geziyor zaten. Salak mısın? Aa bak yayın yap, yayın, bak yayın yap diyor. Bak yayın yap diyor T S K'lar ona. Bu adam hile, <laughs> bu adam hile ve cheater. Paşam siz banla, banlarsınız, benim işim var bebe. Paşa paşa yoktur burada. Ananı sikeyim bir tane. O tamam, of altı bana hiçbir şey yapamaz. Gelin beyler, bayıl çekenler gelsin. Ne alımı? Gel alım yapayım kardeşim ben. Ananı sikeyim, ben kıyafet giymemişim. Dur kanka, kıyafet giymeye götürdüm adamı. Bir kıyafet giyeyim de adamla. Komutan geldi. Paşa sıkıntı beyler biraz. Of altı var yani. Of altı beni görmeden yine to attım içeriye, adamı aldım. Aldım adamı tekrar. Aa far mamut kanka bu. Lan sen bizden misin? Bizden misin? Beni niye detayınlıyorsun? Beni niye detliyorsun?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan beni niye detliyorsun? Beni bırak. Bıraksana. Tinerci. Server iyiymiş. Burada da at, Ataman. Sen Robux Paşa. Bana Ataman. Sen, sen amına koyayım engelli galiba. Aklım fikrim her yerde. Beyler server'a girin, hızlı bir alım bozalım ya. Hatta birisine bir J C çektirelim. Uzun zamandır çektirmiyoruz. Teşekkürler. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Böyle alım bozacağız. Gelin kanka. Şu an adı alım bozalım. Bil bir testi. Geç kaldın komutanım lütfen verilir mi? Komutanım annen verilir mi? Beyler neredesiniz? Neredesiniz arkadaşlar? Oo zıpla zıpla kop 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 kop. Kanka paşa var ama biraz sıkıntı beyler. Paşa var ya. Yanıma gelmeyin beyler, benim yanıma gelince bir şey olmuyor ki. Ama eğitim açıldı lan. Ben de gireyim. Beyler eğitime ben de girdim. Şaka, ya sıkıntı yok. Tiner kaç T L? Bilmiyoruz. T M K Mete sınır. Abi paşa olmasa var ya Cuguli, tam ben o adamı tutacağım beyler, sıkıntı yok. Cuguli'yi tutacağım. Devam edelim çünkü paşa var. Askeri inzibat var burada.
Şu jandarmayı tutsam ya abi, iyi, alım yapan yok mu ya? Kanka burayı alalım o zaman. Buraya, buradan e, komutan adayı Kubilay'ı alıyorum. Kubilay'ı aldım. Kubilay'ı aldım arkadaşlar. Gel abi gel gel gel. Kubilay'ı aldık. Gelmiyor değil mi? Tamam kar Duldul Kuvvetleri Komutanlığı gelmiyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Devam ettir, devam ettir. Devam ettir. Challenge beyler. Kubilay Spor'a challenge verdik. Bakalım yapabilecek mi? Arkadan da komutan koşuyor. Ne oluyor? Şarkıyı devam ettir. Erkek ağlamaz diyen yalan yalan diyor. Karambol kanka sen nereye geliyorsun amına kodum? Siktir git şuradan ya. Er, devam ettir. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bilmiyormuş. Görüşürüz kanka. Başka söyle. Ba- tamam başka söyleyelim. İstiklal İstiklal Marşı'nı oku. İstiklal Marşı'nı oku. Challenge. Okursan bir K Ro- bir okursan bir K Robux. Ya arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım. Astsubayım. Challenge, challenge verdi kardeşim. Okursan bir K Robux cep, nakit, nakit, cash, nakit, cash, K Robux, nakit. Kanka beni tutmaya çalışıyor bak. Sen kim tutmaya çalışıyorsun? Asubay. Bir git la şuradan. Ha, gel buraya, gel buraya. Tam bu gitti beyler. Kubilay. Oğlum sıkmayın mı? Komik mi? Ka- Karambar mı döver Enes Peker'e mi? Karambar mı döver Enes Peker'e? Hızlı kanka. Challenge soru soruyoruz. Oo Kubilay kardeşimize T P geldi ya. Karambar, karambar mı dedi? Nasıl sana dediyse o zaman bu arkadaşımız gitti. Devam. Sen, sen, sa- sana mı dedi? Sen, sen de git biz geliyoruz kardeşim zaten sıkıntı yok. Birazdan geliyoruz. Bak bak silah sıkıyor bak bak. Ha? O bok gibi silah modu ya. B T F daha iyi. Birinci soru tehlikeliymiş ya beyler. Aa yok edici biz trollemiştik beyler. Yok edici bir daha trollemeyelim mi yani? Bir kere trolledik diye bu adam bir daha trollenemez mi? Ne haber? İsmin, ismin hatalı. İsmin oğlum askeri inzibat buraya doğru koşmaz inşallah. Askeri inzibat yapmazsın değil mi böyle bir şey? İsim hatalı. İsim hatalı. Askeri inzibat geldi, isim hatalı. İzin var mı? Kanka askeri inzibat geldi, isim hatalı. İzin var mı?
Oğlum Bring Y G Z Ahmet. Lan kim vurdu? Yalan. Yalan valla. Ha beni oraya mı götüreceksin kanka? Ben leave'ı koyarım ki. Beyler biraz e, belli oluyor kimliğimizi falan. Oğlum T S K beni vurdu diye şikayet ediyor anne. Bak. Zıplayın beyler, S M alımına gelin zıplayın. S M alımınızı gelin zıplayın. Tamam herkes gelmiş, açtım beyler kapıyı, biz de giriyoruz. Biz de giriyoruz. Girin abi. Girin arkadaşlar, gir gir, sıkıntı yok. Hatta alım, alım iptal arkadaşlar. Alım bitti. Alım bitti arkadaşlar. Gelin aldım tuttum. Host'u aldım beyler. Host biz benim artık. Benimsin artık. Ha ha ha. Host'u aldım arkadaşlar. Büyük eyvah. Beyler host'a parkur yaptıracağız. Parkur yapacaksın. Kaybede kay kazan ya, ya, ya. Düşmeden yaparsan bir K Robux, Robux cash. Kabul müsün? Kabul müsün? Ben mister Mere yok. mister Enes P K R kırk dört. Ben mister Enes. Ya mister Best ya yani. Parkuru yap bir K Robux'u ceple. Başla. Başlamıyor kanka. Yok diyor. Beyler yok kanka. Bu hayırdır yok diyor. Ya o zaman parkuru ben yapayım, bu izlesin. Abi şu B T F'de vardı subay alımında iki bin yirmi üç var ya, çok sinir edici bir şey. Şu da vardı. Aynısı daha bu ama bu nereye kadar vardı daha? Dur kardeşim sen görmüyor. Ben şu an parkur yaparım. Devam kanka, sıkıntı yok. Abi çok eğlenceli değil mi? Aa benim evim. Ne var burada? Ta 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 ta. Ta oğlum sıkma lan. Oğlum sıkma amına koyarım şimdi sikerim ha. Dağıtın sıkma diyorum lan. Bu ne ta eğitim kampı yetmiş yedi like altmış. Oğlum paşaya to tamam bekle troll abi izle paşa paşayı trollemiş ha. Atsın bakalım. To. Ne olacak acaba? Banlayacaksın. Gelibolu geldi Napolyon. Ne diyorsun kanka? Kayra Turmaz çok sıkıcı oldu. Alımını bozduk ama sıkıntı yok. Oğlum Noş Paşa'yı mı? Abi bu kim çağırıyor? Ben atıyorum ben bunu. Attım.
Dur atamıyorum. Deteyn elimde yokmuş. Tamam attım beyler, hemen e, T S K base'e geri gittik. Abi on kişilik alım bozmadım da demem yani. Alımdakiler hala bu-, burada beyler. Dağıtın abi. Alımı dağıt. Alımı dağıtın arkadaşlar. Alımı dağıt abi. Alımı dağıt. Alımı dağıt. Alımı dağıt. Dağıt alımı. Alımı dağıtın. Tamam. Alım dağıldı. Aa Berat Kaptan T R burada. Berat Kaptan T R'yi tuttum. Komutan Paşa gördü mü? Paşa görmedi. Tamam taramayın lan bir. Berat Kaptan T R'yi de tuttum beyler. Gel gel gel. Berat Kaptan T R gel gel. Troll. Trollcü. Ban yiyeceksin. Troll yapma. Troll yapmak yasak lan. Anın. Kanka atladım Falcon. Askeri inzibat geldi beyler. Ne oluyor kanka ya? Askeri inzibat neymiş? Off dörtmüş. Tamam askeri inzibatı da tutuyoruz beyler. Gel gel gel. Askeri inzibatı tutacağız. Geliyorum beyler oraya. Aynı yere gelin. Bak silah sıkmayın. Silah sıkarsanız öldürürüm bak beyler. Geliyorum beyler oraya. Tekrar askeri inzibatı aşağı atacağım. Ha? Ha. Elimdesin. <laughs> Ha ha ha. Kanka bana R M atıyor. Bu kim ya? Hayırdır oğlum bana? General giyeyim beyler bir turda. Gelin beyler sıkıntı yok. Gel kanka gelin gelin. Askeri inzibat tuttum beyler. O quit attı. Oyundan çıktı beyler. Oyundan çıktı. Neyse. Oğlum beni kim tuttu? Bırakmazsan vallahi banla, banlarım. Ki kusur.
Beyler video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Adamsınız, cansınız.
Hapse girdim lan.
Like atın, bayıltmayayım şimdi yani. Askeri inzibat müebbet attı, biraz sıkıntı.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.